O anki tarlaya en uygun ürünü doğru seçerek. Bu çok önemli. Oradaki gübreleme sürecini en doğru şekilde yaparak, e, toprağa tohum öncesi en doğru hazırlığı yaparak, e, yine tohumu hangi miktarda atacaksın, hangi sırada atarsan en doğru işi yaparsın ve hangi yöntemle atacaksın. Bunları bilerek, e, sulama süreçlerini doğru bir şekilde yöneterek, aynı zamanda tarlalarında hastalık riskini akıllı tarım teknolojilerine geçtikten sonra minimize etmişler. Yani öyle hastalıklar var ki mesela e, buğdayın kök boğazı diye bir hastalığı var. Tarlada yüzde seksenden fazla ürün kaybına yol açabiliyor. Düşünebiliyor musun? yüzde seksenden fazla ürünü kaybediyorsunuz. İşte arpa akıllı tarım, siz ürününüzü eklerseniz e, ve akıllandırırsanız tarlanızı, daha bu hastalık oluşmadan hastalık riski var diye sizi uyarıyor. Ama bu da yeterli değil. Çiftçi ne yapması gerektiğini de biliyor olması lazım. Arpa akıllı tarım ne yapması gerektiğini de söylüyor. Nasıl önlem almalısın, hangi kültürel e, mücadeleleri hangi süreçte yapmalısın, e, hangi tip ilaçları kullanmalısın. Bir de şimdi ilk e, gösterdiğim videodaki konulara gelelim. Bunların hepsi bir maliyet. Yani işin üretim tarafı kadar üretim maliyeti de çok önemli karlılık için. Şimdi arpa akıllı tarımda